Herkese merhaba. Öğrenci indirimiyle aldığım iPad Air 11 inç M2 modelini birlikte açalım. İşten gelir gelmez hemen açmaya koyuldum. Oldukça yorgunum. 13 inçlik olanı da var ama bu boyut benim için gayet yeterli olacaktır. Yıldız ışığı rengini ve 128 GB depolama alanı tercih ettim. Eski bir iPad Air'im vardı ve artık güncellemeleri almadığı için bu modeli tercih ettim. Uzun yıllar kullandığım bir üründü ve oldukça memnundum. Normalde bir haftada geleceğini düşünüyordum ama 3 günde geldi. Öğrenci indirimiyle aldığım için ücretsiz Apple Pencil Pro'yu da aldım. Sepete eklerken ücretsiz lazer baskı seçeneği de kullanabilirsiniz. Ben tercih etmedim ama aklınızda olsun. Kutunun içinden USB-C şarj kablosu çıkıyor. Ancak adaptör yok. Tıpkı telefonlarda olduğu gibi. Kılıf konusunda acele ettim çünkü sakarlığıma güvenmiyorum. Pembe olduğunu düşünerek aldığım kılıf. Arka kısmı güzel duruyor ama ön kısmını pek beğenmedim. O kadar yorgunum ki şu basit düzeni bile <laughs> ayarlayamadım. Kılıfın renginden pek memnun kalmasam da iade etmeyeceğim. Biraz ders çalışıyorum. Ah, siz de mi buradaydınız? Ben biraz daha kurcalamaya devam edeyim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bye.